Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte
Devran'ın odasını gösteriyoruz. Vlog. O da vlog.
evet, şimdi başlayalım. Işığı da kapatalım. Elektrik gitmesin.
Oğlum beni çekmiyorsun.
Şu an bu da Salim.
C E. Hakikaten arkadaşlar ben C. Ya da siyah kafa.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar tövbe Allah'ın yarabbim.
Bu da Salim.
Merhaba. Arkadaşlar burada e, e, Devran'ın peçeteli. Günde bir tane kullanıyor arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne? Vallahi çok yumuşak. Balondan daha yumuşak. Dur lan.
Bırak lan onu. En sevdiğim top.
Şuna bak. Ben senin top mu? En sevdiğin top.
Eh.
Yalan söylüyorum lan. Ama yumuşacık. Ayıdan daha yumuşak.
Arkadaşlar ben hangi takımlıyım? Hop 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 hop.
Arkadaşlar Devran burada bir. Ben de takımıyım.
Kraldır.
Kraldır ya. Vallahi bu kral. Biliyor musun? Al.
Ne?
Şahin. Doğru söylüyorum.
Galatasaray'ın başka şahini mi var?
Evet. Hayır. Galatasaray başka bir hayvan var. Birisi aslan, ikincisi Şahin. Ay, siyah, siyah, siyah aslan var. Sarı aslan var. Herkese benden çay. Yürekse yok. Hayır. Herkese benden çay. Beşiktaş'ta ve Fener yok. Çekme lan başımı.
Şinanay yavrum, şinan şinanay.
Bitliyim. Oğlum ben bitliyim.
Orospu çocuğu Beşiktaş.
Ha. Hayır, en orospu çocuğusu Fenerbahçe'dir. Bakayım kardeşine.
Bu.
Annem annem annem.
O benim lan, o benim.
Sen benim misin bakayım sana. <laughs> O ne lan? Bebek.
Hiç mi bebek olmadı lan?
İç.
Hiç, hiç mi bebek olmadı lan?
Arkadaşlar hiç bebek görmedim abi. Vallahi hiç bebek görmedim.
<laughs> Evet arkadaşlar evim böyle.
Vallahi.
Şimdi dışarı vlogu. O ne yapmışsın lan?
Devran gel lan.
Ne yapmışsın?
Hiçbir şey tanımadık be. Hiçbir şey tanımadık. Gel. Arkadaşlar bakın. Devran burada bir akü, akü arabası var. Çalışmıyor. O akü motorusu binmiş.
Oğlum, hayır oğlum şarjı yok. Arkadaşlar Allah çarpsın şarjı değil.
Eşyası da var. Arkadaşlar Devran bak. Burada benzini var. Şurada benzini açıyorsun. Takıyorsun. Gidiyorsun abi. Keşke bu çalışsaydı da beraber sürseydik değil mi? Devran bizi Antalya'ya getirirdi. Tüm şeyleri gezdirirdik seni.
Sana, sana yakınlaştı.
Ha ha. Burada ütü var mı? Ha, ütüyle de kafamızı böyle yukarıda. Oh canım benim.
Yapma yapma.
Böbreğim benim.
Bak devam yapacağım. Tam Rex gibi. Vallahi Rex gibi bak. Ranger.
Arkadaşlar bu Cihan Kasım e, hayranı.
Hastası. Bak. Rex! Ne haber koçum? Yapıyor ya.
Al koçum.
Al.
Senin ben var ya.
Arkadaşlar traktöre bakın. Dur, dur, dur.
Senin ben var ya hayırdır lan.
Arkadaşlar deprem bu akü arabaya yolda kalıyor. Traktörünü alıyor.
Arkadaşlar ev vlogu Arkadaşlar ev vlogumuz buraya kadardı.
Ya çekiyor.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve like atın, like atın, bildirimleri açın.
Dur lan dur dur dur. Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Bu neden böyle?
Bildirimleri niye açıyorsunuz? Ben o ben ben, ben video attığımda size bildirimleri açın. Bye.